Herkese merhabalar. Bugün salı ve Dikili'nin e, pazarı kuruluyor bugün. Birkaç arkadaşım ziyarete geleceği için onlara turta yapmayı planlıyorum ve turta malzemesi için meyveye ihtiyacım var. O nedenle pazara gidiyorum. Gelin beraber keşfedelim. Kocaman bir muz ağacı. Ve üzerinde muzları da var.
Şimdi kış geldi.
Alışverişe başlamadan ufak bir kahvaltı edeyim ve yüz seksen derece fırınına uğrayayım. Bir açma, bir çay, bir kendime geleyim önce, pazardan önce. Ne alayım? Bir açma. Sade açma var mı merhaba? Heh? Şuradaki sanki sade gibi duruyor.
Burada bir tane sade var. Hemen doğru. Sizin marketin peynirli.
Öyle mi? O zaman bir peynirli bir çikolatalı alayım. Bir tane de çay rica edeyim dışarıya. Teşekkürler. Bunlar benim değil yalnız.
Değil mi?
Benim açmam var.
Açma. Neyle açma?
Bir peynirli, bir çikolatalı, bir de çay var.
Tahinli simit koydum.
Ne?
Tatlı simit. Tatlı simit.
Tahinli simit mi? Ha, abartılı olmaz umarım o.
Tatlı. Istersen.
Teşekkürler. Sağ olun. Tahinli simidi deniyorum. Fena değil. Ama şekeri biraz fazla nedense. Ama yoğunluğu güzel. Yumuşacık. Jale'ye yazmıştım. Eğer bürodaysan çay içmeye gel diye. O da geliyor.
Merhaba şekerim.
Merhaba.
Çayımızı içtik. Onun işleri olduğu için, benim de pazara gitmem gerektiği için ee, hızlı bir şekilde yollarımızı ayırdık. Şimdi de doğru pazara gidiyorum. Yolumuz çok fazla uzun değil. Dikili'ye yolunuz düşerse bu yüz seksen derece pastanesine kesinlikle uğrayın. Bütün ürünleri çok güzel.
Pazarın girişi de burası. Pazarın dışında dahi tezgah kuruyorlar. Sezon neredeyse bittiği için çok fazla kalabalık yok. Yani buna rağmen kalabalık aslında ama yazın çok daha kalabalık oluyor. Balık tezgahları. Ben haftalık peynirimi, zeytinimi, her türlü ihtiyacımı buradan gideriyorum. Buraya geldiğimden beri neredeyse markete uğramadım desem yeridir. Keyifli bir pazar. E, aradığınız her şeyi hemen hemen bulabiliyorsunuz. E, taze olarak bulabiliyorsunuz. Dikili'nin zaten toprakları çok verimli olduğu için, e, etrafta da tarlalar, seralar çok fazla olduğu için her şey taze olarak buraya geliyor. Hani İstanbul'da ta Antalyalardan başka yerlerden geliyordu mesela sebzeler, hala öyle. E, ama burada direkt Dikili çevresinden, Bergama'dan e, buralara geliyor taze taze sebzeler. İşte almak istediklerim burada mürdüm eriği ve dikili elması turta yapmak için birebir. Eylül'ün son çeyreğine girmek üzereyiz ve domates e, hala e, dört ya da beş kilosu on liraya satılıyor. Üzümlerin de en güzel olduğu zaman bu zaman. Eylül sonu lezzetleri harika oluyor.
Bana bundan bir buçuk kilo verir misiniz?
Turta için bir buçuk kilo gayet iyi.
Pandemiye rağmen hala maske takmayan dedeler var.
Pardon.
Onları gördükçe şaşırıyorum. Evet, benim asıl tezgahım burası. Dikili elması ve mürdüm eriği yeri. Mürdüm eriğimi başka bir yerden aldım. Elmayı da buradan alacağım.
He? Güzel söyle. Buyur canım. Bir dakika. Bunu biliyor musun?
Bu armut lira. Bunlar naş ismi.
Ha bu armut mu bu?
Aynen. Tadına baktırabiliriz.
Gerçi bundan da alabilirim ya. Yok hiç baktırma ya. Hiç baktırma bak tadına. Hadi kestin artık hadi ne. Ya pandemiden çok elden bir şey yemek istemiyorum da. Bu da fena değilmiş. Bundan da biraz versene bana.
Seçebilirsiniz.
Tamam. Bu bu kadar yeter. Buyur. Teşekkürler. Pardon. Kolay gelsin.
Alacaklarım bu kadardı. Pazar benim için bitmiştir.
Kız. Evet, mahallenin muhtarıyla domates almaya gidiyoruz. Buraya mı bırakacağız abi? Eğer bulursan. Trafik berbat.
Dikili'ye taşındığımızdan beri canımız, ciğerimiz olan sevgili komşumuz Hatice ile beraberim şu anda.
Hünnap göremedim ya. Baktım baktım ben alacaktım.
Perdeci hayırlı işler.
Hani onlar bizim şeyi yaptılar, kornişleri.
Onlar mı yaptı?
Ha, Atakan'la. Çarşıda bir adamla ben buraya gelmeden. Sonra aradım yaptırmak için, adam ölmüş, aynı gün vefat etmiş. Başka biri açtı.
Ya.
Şok oldum zaten.
Benim perdecim de Çeşme'ye gitti.
Ha. Çok perdeci var burada ya. Nerede bu, arkada mı bu senin domatesçi?
Uygun usulü işte. Keşke arabayı alsaydım.
Var, boşmuş değil mi yollar? Olsun ya. Üzümler de çok güzel şu sıra.
Benim tütüncü taşındı bak şuraya. Şurası oldu. Gördün mü? Hani nerede domates?
O kasalar görünüyor.
Bak şurada gördüm ünlü on lira.
Onu nasıl
Direkt yiyeceğim. Çok dün denedim, ilk defa hiç denememiştim. Çok hoşuma gitti. Ama çok güzel. Ben sevdim yani. Ha, kasalar orada bak. Ha.
Şuradan hemen iki dakika. Bak domatesler güzel.
Evet.
Pazarlık hızlı.
Merhaba. Bak bunlar çok olgun ya.
Merhabalar. Dediğinizden bir yiyin. Bakın nasıl bir şey.
Pandemi var ya, yemeyelim.
Doğru. Ben bak kolonyam burada, elimi sürekli yıkıyorum.
He? Zeytinlere bak.
Bu atadan tohum bir elma. Yerli. Yani yumuşak dediğiniz o işte. En kötüsü o.
Hmm.
Öbür gayet güzel.
Ben şöyle şöyle seviyorum işte.
Tamam, ben onlardan vereyim size.
Bir kilo alabilir miyim? Mantar? Gördüm vardı bayağı. Normal beyaz mantar, çiğ mantarı.
Gelmiştir herhalde. Buyurun.
Bayağı da oluyor ha. Bir kilosu da.
Bayağı gelmemiş.
doksan gram.
Ya mübarek, nasıl bir mübareklik.
Hafiflemiş ya.
Değil mi? Teşekkürler. Sağ ol abi. Hayırlı işler olsun.
Hayırlı
He?
sekiz on beş.
Efeler sürücü kızı. Hülya kız, sen misin? Bugünkü pazar videomuzun da sonuna geldik. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.